Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Ee, bu bir duyuru videosu olacak ama bayağı önemli bir duyuru videosu. Yani bana göre bayağı önemli bir duyuru videosu. Ee, şimdi ben kaç bir hafta falan oldu video koymuyorum. Geçen gün bir tane çektim. Yani hemen ona girmeyeyim. Geçen gün ni-, e, niye video koyamıyorum? Şimdi bunu söyleyeyim. E biliyorum belki yani siz benden video beklemiyorsunuz. Atakan koy, Atakan koy demiyorsunuz belki ama yani ben koymayınca vicdanen rahatsız oluyorum. Yani kaç iki yüz, iki yüz izlenmeyi geçmiş yani videolar. Yani ve bir videoyu koyunca, yani mesela bir video koydum, dakikasında daha izlenme geliyor yani, çok az da olsa. Bu da benim hoşuma gidiyor tabii. Şu telefonu da bir oynatamadan duramıyorum. Heh, neyse. Konuya geleyim. Niye video koyamıyorum uzun zamandır? Uzun zamandır video koyamamamın tek nedeni <clears throat> okul. Aslında hiçbiri değil. Sınav. Sadece sınav. yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım'da sınav var biliyorsunuz. T B S S değil de sınav. Sınav var işte, lise sınavı. O lise sınavından dolayı video koyamıyoruz daha doğrusu. Şahan da koyamıyor, ben de koyamıyorum. Ve burada biraz da hastayım bayağı bir. Ondan videoda gelmiyor yani. Hem sınav hem de hastalık biraz bahane oldu. Neyse. Ee, yani şu an odaya, odaya şu an girmek isterdim yani. O çalışma ortamını göstermek isterdim ama şu an kitaptan giremiyorum yani. Yani o kadar abartılacak derece kitap yok yani. Bayağı bir kitap var. Kaç? Bir, bir dakika. Bir, iki oradan, üç şeyden, dört annemin aldı. Yani bayağı altı yedi tane var kitap şu an elimde. İki tanesini, bir tane bitti. Hani o nedir onun adı? Hani bir tane vlog çekmiştim işte, böyle bir buçuk, bir buçukluk cips almıştım, bir de la portakal içiyordum BİM'den aldığım. O kitaplar, o kitaplardaki ödevler bitti, o büyük kitaptaki ödev. O kitaplar bitti. Bir de onların dört beş katı daha fazla kitaplar geldi yani. Ben bu yüzden video koyamıyorum. Ee, zaten ben bilgisayarımı yenileyeceğim bu aralar, böyle birkaç ay içinde. Bilgisayarı yenileyince de, ee, çok daha yani güzel. Ben şu an hep mesela sayılı oyunlar koyuyorum. O zaman da, çok daha güzel oyunlar koyacağım yani. Seyretmeniz yani aynen. Hem bilgisayar güçlü olunca o kasma sorunu falan o da olmaz diye düşünüyorum. Ee, yani aslında, e, bilgisayarı değiştirince oynayacağım oyunlardan böyle bir liste yapmıştım. Bir dört beş oyun. Aklımda da şimdi o listeyi unuttum yani. Çünkü oynay-, oynayacağım çok fazla oyun var. Tabii hem maddi imkanlar yettiği, evet, sadece maddi imkanlar yettiği sürece. Ee, bir dakika şunu. Heh.
Ay niye oynatıyorum kamerayı ben be? Neyse. Yani tek şey bu. Tek derdiniz bu. Sınavdan sonra artık zaten dershanede işte bok, eşinden bokunu çıkardı. Dershane artık normale dönecek. Ben de bilgisayarı yenileyene kadar elimdeki elimde şimdi olan oyunları mesela San Andreas Multiplayer, Minecraft bir de ikisini şu an koyabiliyorum. Bir de Hexxit zaten. Onlara devam edeceğim şu der, e, sınavdan sonra. Bilgisayarımı yenileyince zaten oynadığım oyunlardan anlarsınız de, yenilediğimi. İlk önce benim amacım ilk önce Battlefield dördü almak, oynamak. Neyse bunlara çok girmeyelim. <clears throat> Sıkmayayım ben fazla. üç dakika olmuş. üç buçuk hatta. Tek neden buydu. Sınav yüzünden. Sınavdan sonra hepinizle... Ay, aa, ön kameradan çekiyormuşum lan ben. <laughs> Elimde bir iki tane video var. Belki onları koyabilirim sınava kadar. Ee, neyse. Yani şimdi bu kadar da hepsi. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sınavdan sonra görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın ve yorumlara geçmiş olsun yazarsanız sevinirim çünkü bayağı hastayım, neyse. Görüş, kendinize iyi bakın, görüşürüz.